Kum Saati'ne bize selamlar, sevgiler. Bugün değişik bir konu ile tekrar sizlerle birlikteyiz. Ankara'dan Saffet abim ve psikoterapist Ahmet Okur hocamla birlikte size bu programı sunacağız. İkisinin ortak noktası dolandırıcılık. Evet, biri Ankara'da, biri Berlin'de ama yapılan işlemler hemen hemen aynı. Bu programı size sunmaktaki gayemiz, sizler de böyle bir konu ile, böyle bir olayla karşılaşabilirsiniz. Aman dikkat. Evet, kanalımıza abone oluyorsunuz, beğeni tuşluyorsunuz ve videomuzun altına yorum yazıyorsunuz. Kum Saati başlıyor. Kum Saat'ten hepinize selamlar, sevgiler. Bugün iki misafirim var. Psikoterapist Ahmet Okur hocamla yıllardır yapıyoruz. Buna dahil olan Saffet abim olmuştu. Belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz ama Aralık'ın ilk haftasında büyük abimi kaybettik. Onun adı da Ahmet'ti. Ahmet Saffet Tevfik geçerdi hep adımız. Şimdi abimin yerine, Ahmet abimin yerine Ahmet hocam geldi. O açıdan da çok sevinçliyim. Yani Ahmet, Saffet, Tevfik gene bir arada. Öncelikle kendilerine hoş geldiniz diyorum. Daha sonra bugün Saffet abimin doğum günü 12 Mayıs, 70 yaşına girdi. Abimin doğum günü buradan kutluyorum. Nice yaşlara diliyorum. Hoş geldin Saffet.
Eyvallah.
Hoş geldin Saffet abi.
Teşekkürler Teto. Ahmet Hoca sen de hoş geldin.
<laughs>
Hoş bulduk. Hemen ben de yaş gününü kutluyorum. Nice nice şifalı yıllara diliyorum.
Eyvallah hocam, eyvallah.
Şimdi iki eliyi bir araya getirmemizin ortak nedeni, gerçi yaptıkları işler birbirine paralel aynı. Abim yaşama sanatçısı, insanlara yaşamla ilgili bilgiler verirken psikoterapist Ahmet Okur hocam ise kendisiyle ilgili sorunları olanlara yol gösteriyor, tedavi uyguluyor. Fakat Saffet abime aylar önce beni aradı. Dedi Teto şöyle şöyle bir olay oldu. Dün de Ahmet hocam aradı.
Tevfik abiciğim günaydın günaydın. Abi bu da oldu. Kemal Sunal'ın bir filmi vardı ya, Amerika'dan amcasından ona miras kalmıştı Kemal Sunal'a. Abi Kanada'da yaşayan benim bir akrabam varmış. Avukat Anthony Rhino bugün irtibat kurdu benimle dün akşamdan beri. 10 milyon dolara yakın yani para kalmış. Ve bu para acil benim üzerime göndermek istiyorlar. Benim ölmeden önce benim adımı soyadımı vermiş adam.
Kanada'da yaşayan Hans Okur vefat etmiş. Hans Okur ben tanımıyorum abi. 10 milyon dolar abi zengin oldum. Bunu nasıl ben bu avukatla irtibat kuracağım? Hayret, Kemal Sunal filmi gerçekleşti abi. Bunun içinde bir olay cakcak olmasın. Gerçi avukat diyor %10'unu alırım diyor. Zaten paranın %10'unu alacağım diyor. Gerisini sana vereceğim diyor. Abi ilginç bir şey bu ya.
Şimdi son günlerde biliyorsunuz internet üzerinde soygunculuk var. Yani kandırıyorlar insanları. Telefonlara geliyor. Paketiniz geldi, linki tıklayın hemen diye. Saffet abimden önce onun bir hikayesini alacağız. Daha sonra da Ahmet Okur hocamdan hikayesini alacağız. Ne oldu ki ikisinin bu arada paralel? Ve sonra insanlar ne yapması konusunda da söz hakkı gene onlara vereceğiz. Evet abi, sen anlat bakalım.
Facebook'tan bir arkadaşlık teklifi geldi. Baktım Bangkok'ta bir bankanın üst düzey yöneticisi. Allah Allah dedim ve kabul ettim falan. Daha sonra birkaç gün sonra, hemen arkasından değil yani, birkaç gün sonra Facebook mesaj bölümüne işte özel bir bilgi vereceğim size, bana mail adresinizi verir misiniz diye geldi mesaj. Verdim ben de yani. Aslında hiç şüphelenmedim falan. Mailime baktım, işte ben üst düzey yöneticiyim. Facebook sayfasına bakarsanız görürsünüz. İşte benim aile fotoğraflarım var. İşte bankada arkadaşlarım var falan filan. Birkaç gün sonra size çok sevineceğiniz haber vereceğim dedi. Gerçekten de birkaç gün sonra mail geldi. Aynen şöyle yazıyor. İşte şu tarihte bundan 7-8 sene önce Rusya'da bir uçak düşmüş. Ve uçakta ölenlerin arasında Lamar Dağdeviren diye bir yolcu varmış falan. Oradan o adamın işte bankada hesapları falan varmış. İşte bir hiç de şeyi yokmuş. Ne derler ona? Akrabası yokmuş. Bir tek mirası bırakacak kimsesi yokmuş falan filan.
Mirası bırakacak kimse yok.
İşte size Ahmet Hoca 10 milyon dolar mı dediler?
Tam tamına 9 milyon 820 bin dolar yazıyordu.
Hocam sen çok fakirmişsin ya. Bana 50 milyon dolardan falan bahsettiler. Neyse. İşte beraber halledeceğiz. Ben yasal işlemlerin hepsini adım adım yapacağım falan. Benden haber bekleyin. Tabii insan bir şekilde ulan ne oluyoruz falan diyorsun böyle. 50 milyon dolar çok büyük para. Hadi yarısını o alsa yarısını ben alsam 25 milyon dolar falan. Neyse.
Önce bankadan yazı gelecek diye bir şey geldi, mail geldi. Gerçekten de bankanın üst düzey yönetiminden bana işte size miras kaldığına dair resmi bir yazı geldi. Ama hafif hafif böyle takip etmeye başladım. Bankanın mail adresi işte yöneticinin adı yazıyor ama aol.com bitimi. Yani lan Bangkok'ta kocaman banka bir genel bir şey mi verir mail adresinde?
Mail adı.
Yani işte işbank.com.tr dersin falan. Bu aol.com. Peki. İşte bazı şeyler istedi, bilgiler istedi falan. Neyse bilgileri de verdim. Araştırma. Lamar Dağdeviren diye yolcu ismi yok. Neyse yazdım. Dedim ki ben yolcu listesini buldum uçağın, düşen uçakta. Lamar Dağdeviren diye kimse yok. Bu çok önemli bir şahıs dedi. Bir de Google'a falan dedi inanılmaz dedi bu konularda dedi. Liste önümde duruyor dedi. Ondan sonra neyse bankadan yazı geldi mi de diye sordu. Geldi dedim. O zaman dedi onu bana gönderin dedi yazıyı. Ben nasıl dolduracağınızı size söyleyeyim dedi. Peki dedim, adamın mail adresine gönderdim o yazıyı. Fakat bu arada Facebook sayfasında adam gitti.
Hı hı.
Adam görünmüyor falan. Şimdi fazla uzatmayayım neyse. Sizin adınıza dedim mahkeme açılacak dedi. Miras davası açılacak. Evet dedim, yazdım. Bir avukat tutmamız lazım dedi. Avukattan size bir yazı gelecek. Gerçekten de bir avukatlık bürosundan yazı geldi. Avukatlık bürosuna girdim, sayfasına. Orada genç bir avukat görünüyor. Adı falan da aynı. Ama onun da uzantısı yine aol.com. Avukatlık firmasının değil de uzantısı öyle mail adresleri. Neyse. Şimdi işte atıyorum aralığın 17'sinde mahkemeniz var diye bir yazı geldi bana bankadan. Avukatlık bürosundan bir yazı geldi. İşte sizin adınıza 17 Aralık 2020 tarihinde işte Bangkok'ta bilmem yerel mahkemede savunmanızı yapacağız falan filan diye.
Ben de işte altına da not düşmüşler. İşte, avukatlık bürosu olarak pazarlık yapmayız biz fiyatlarda falan filan. İşte bizim avukatlık ücretimiz kaçtı ya? 3500 euro. Bayağı iyi para. 3500 euro. İşte gidiş geliş parası, yol parası, otel parası da işte 1000 euro. 4500 euroya göndermelisiniz. Bir de hesap numarası.
Hı.
Banka hesap numarası. Ben adama yazdım dedim ben bu parayı alacak durumda değilim dedim falan. Ama dedi böyle çalışılır dedi. Ben dedi işte 50 milyon dolar dedi hemen hesabınıza geçecek. Banka hesap numarası isteyeceğim sizden dedim mahkemeden sonra. Türkiye'ye geleceğim dedi. İşte parayı bölüşeceğiz falan filan. 25 milyon dolar ben alacağım, 25 milyon dolar siz alacaksınız falan filan diye. Peki ben dedim nasıl göndereceğim dedim şeyi. Avukatlık bürosu dedi banka hesap numarası gönderecektir size dedi. Bekleyin. Peki dedim. Avukatlık bürosundan banka hesap numarası geldi. Benim 4500 euro bulmam lazım. Bankadan kredi almak istedim. Dedim Saffet ne oluyoruz ya? Lan 4500 euro dediğin senin böyle bugünün kaç lira tutuyor? 40-50 bin, 50 bin lira falan.
Türkiye şartlarına göre çok para yani.
Fakat çok büyük bir hata yaptı. Avukatın gerçek adını ve soyadını da bana gönderdi. Avukatlık bürosunun internet sayfasına girdim. Avukata bir mail yazdım. İşte Sayın Ahmet Okur. Bangkoklu adam neyse de. Sayın John Jing bilmem ne işte. Benim 17 Aralık'taki mahkememde miras davasına siz gireceksiniz. Savunma ücreti olarak 4500 euroyu yarın banka hesabınıza yatırsam olur mu diye yazdım. Bu kadar. Abi 2 saniye sonra cevap yazdı çocuk. Dolandırılıyorsunuz, polise başvurun diye.
Yani belki paran olsa yatıracaktın yani.
Kesinlikle. Ama böyle bir tezgah kuran bir adam avukatın gerçek adını soyadını Nasıl yazar? Ben hep onu düşündüm. Yani çok küçük bir hata yaptı ve yakalandı yani. Geç adam
Blöf abi. Blöf yaptı. Belki seni arayacağını, onunla irtibat kuracağını hiç düşünmedi.
Evet. Çünkü o kadar sistemli geliyor ki yavaş yavaş geliyor. Gerçekten adam ailesi var, bilmem neyi var falan filan. İşte bankada çalışıyor, CEO. Bir hatasını daha yakaladım. Bankadan gelen yazıda bir kadın yöneticinin imzası var. Kadın yöneticinin adını taradım. Gerçekten o bankada çalışmış ama bir sene önce başka bir büyük bankaya geçmiş. Yani oradan başladı zaten benim şeyim. Bir de banka hesap numarası gönderdi avukatlık firması. Bankaya giriyorum, öyle bir banka yok. Yani bir şekilde herhalde kendini çok rahat hissetti. Nasıl olsa tamam dedi, bunu hallettim dedi. Ondan sonra sapır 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 dökülmeye başladı. Da bana yazdı, ne yaptınız, parayı gönderdiniz mi? Avukatlık bürosu sürekli beni arıyor falan filan diye. Tabii ben hiç cevap vermeden internet, mail adresini falan yasakladım. Çünkü bunlarla fazla didişmeye de gelmez. Seni başka yönden rahatsız etmeye de başlarlar. Tabii polise falan başvuracak halimiz yok. Nerede başvuracaksın? Yani ortada çünkü sanal alemde bu sürekli insanların başına gelen bir olay.
Şimdi Ahmet
Yani benim hikaye böyleydi ama şöyle bir güzelliği var. 25 milyon doların hesabıma geldiğinde Teto'ya ev alıyorum, çocuklara ev alıyorum.
<laughs>
Ondan sonra böyle bir de şımarmasınlar diye söylemeyeceğim de 25 milyon dolarım falan var diye böyle. Şöyle güzel günler geçirdim ama bir taraftan da takip ettim. Bir adamın, avukatın mail adresine bir mail göndermemle iş çıktı yani. Ama bunun çevremizde birçok insan daha fazlasına kaptırmış yani.
Evet. Doğrudur.
Böyle bir şey oldu Ahmet Hocam.
Evet, sözü Ahmet Hoca'ya vereceğiz. Evet, Saffet Abi'nin hikayesini dinledik. Sırada Ahmet Okur Hocam var. Ahmet Okur Hocam nelerle karşılaşmış, neler yapmış, hep birlikte onu izleyeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşunu tıklayın ve videomuzun altına yorum yazın.